Artık bunlardan çok bir... Sayne burada mısın? Sayın'cığım burada mısın kardeşim? Asla kaçırmam iyi tamam. Arkadaşlar motorcular hatalı. Şerit değiştirdi. Ayağını yere koydu hatalı. Geçmiş olsun. Göreceksin. O dinamiti savundun. Savunmadım. Memleketleri savunmadım. Savunmadım. Nereye sen... gidiyorsun? Gidiyorum. Işık <laughs> yan abi. Görmüyor Bunlar niye bekliyor zaman. Abi geç fark etmişlerdir. Nasıl gelirdin? Abi Tek oyunluk sen misin? Eyvallah. <gülüyor> Allah Allah. <gülüyor> Yeşil yanında geçti o anasını satayım. Yeşilde geçmek. Açıklama da polisten sonra yapılıyor ya. Yeşilde geçmek. <laughs> İçeri gidiyorum yasak dışarı çıkıyorum yasak. Nerede gidiyorum arkadaş ben bunu? İçeri gidiyorum yasak dışarı çıkıyorum yasak. Ne diyeyim ya? Ya ben galiba motor alacağım arkadaşlar ya. Ben galiba alacağım ya. Galiba alacağım. Yeni video vardı bugün ha motorcu kavgaları. Yazınca çıkıyor 3-4 saat olmuş atalı. Tamam ona da bakarız. Abo o o o. Aa hiçbir şey olmadı lan tertemiz. <gülüyor> <gülüyor> Çok iyi değil miydi ya? <laughs> yok ya öyle çopur mopur değil oğlum. Alacağım binlik binlik böyle. Abi yok böyle bir şey ya. Yavaş acele etme. Çok güzel. <laughs> Gel oğlum. Tamam gaza gelme. Gaza geldi. <laughs> var Var ya. Düşecek değil mi? Siktir. Bak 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 ben ne dedim abi? Ben ne dedim? Düştü <laughs> i̇şte orayı çekiyorum. Ronaldo ya his last. Durdurdum ya. Bir şey yok ya. Ellerim titriyor. Lan bu şey mi bu ya? Ne oldu lan? Youtuber bir çocuk vardı. Youtuber Yapılır. Aa, bu atık Yok kalsın. ben eve nasıl gideceğim? Gelirken sen böyle yaptığını gördüm. Ben de dedim herhalde bas diyor. Arkadaşlar buradan sanayiye gideceğiz galiba. Ben bu arkadaş şeyden hatırlıyorum. Deli Mine ile boks başına çıkmıştı. Dışında var mı arıza? Şey yok ki normal iki parmak. Bir şey yok ki. <laughs> Depoyu da daha yeni doldurmuştum. Yani. Aa benzin aktı değil mi? Sigara içmeyin sakın. Hocam bu Şurası ufak. Benzin. Dikkatli bakın sola sinyali yanıyor. Ve sağa dönüyor değil mi? Depo savaşını akşam izleriz, gece izleriz. Dayı sinyalın sola yanıyor ya. <laughs> ha. en azından bir özür dilemiş. <laughs> He? Abla ben normal yoldan gidiyorum da sen ne yapıyorsun? Abla... Ben, ben de buradan gidiyorum. Benim de yolum bu ama ne koyayım? Ulan sola geniş alınır. ne yapıyorsun? Burada beklenir mi? Harbiden yolun ortası. Ha ne Aa bu çok tatlıydı. Ya. Ya. Geri... ya. Şuna bak yolu kapatmış. Arabalar da kaldı orada. Abi umarım seni izlemeyiz Ne İyi anlamda miyim? Ben hala bir videoya çıkmadım değil mi O bir arkadaş vardı ya Öldürüyordun beni diyen Çıkmadım ne mi bir yerde İnşallah haberi gitmiştir ya özür dilediğim şey Vallahi büyük hata yaptım ya Bir şey yok Yok iyiyim Bir dakika Bir dakika ben geleyim Yok yok iyi. O orada bir tane nargileci gördüm. Olur. Olur hocam. Bu Vespalar kaç para lan şu an? Eskiden de pahalıydı şimdi ka Vespa motor. Kaç para olmuş lan ve... Oğlum 100 bin lira Vespa var lan. Yok 100 bin liraya da var bak gördüm. 53 bin liraya da var. Primera avutre moratori 150. Görseller. Yok bir şeyim yok eyvallah sağ ol. E tabi ekipmanlarım vardı. Hiçbir şey Oğlum kalkıp da ben motora binecek olsam gidip binlik minlik tabii ki de alamam. Benim tecrübem yok, bir şeyim yok adam gibi yani. Öyle başlanmaz. Alırsın küçük bir şey, gezersin. Öğrendikten sonra biraz böyle alıştıktan sonra büyük motora geçilebilir. Olmadı. Motoru da çok şükür bir şey olmadı. Ee, o şekilde ben aldım. Ustamı aradım hemen. Motora yaptırdım. Çok bir şey yoktu gerçekten bir şey yoktu yani. Sahne bana bir motor atmış. Ne atmış? Bundan mı alayım? Bu ne bulan? Oo. Güzelmiş ha. Şşş. Böyle. Cafe Racer. Da değil. Ya da Cafe Racer. Abi ben de motorun motorun altında küçülmemesi lazım. Cafe de kaç para anladım abi. Bakalım. Aa ne yaptım lan? Büyük mü bu? Bu ufak duruyor fotoğraflarda bir de baya canavar gibi. Tersiyon ya bu tarafa. Hayır bu tarafa dönüş yok bak arkadaki tabelaya bak. Buraya giriş yok burada. 20 yıldır Alay Bey'de oturuyor. Hiç sıkıntı değil canın sağ olsun. Eyvallah iyi akşamlar. Aman ne arkadan söylüyor. Dayı tartışmaya gerek yok böyle olacaksın ama. Allah Allah. Buradan bu tarafa dönüş yok mu dayım? Biliyorum. Yanı sağ olsun. Sıkıntı yok. <laughs> Bizim milletimiz çok orijinal ya. Vallahi çok orijinal insanlarız. Yani hani burası ters yön biliyorum. Tamam, konu kapandı o zaman amına koyayım. Dön. Burada ne olmuş oğlum? Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ana Abi en, beni en çok geren şey arkadaşlar. Böyle yolda giderken insanların kalabalıklaşıp böyle bir olay olduğuna tanık olacağımı hissettiğim an moralim direkt yere çöküyor. Çok kötü bir şey. Oo. Abi ne kas? Ne yeni mi oldu abi? Hadi. Of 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 of. Arkadaşlar çok büyük bir kaza olmuş burada. Z800 herhalde. Şuradaki scooter mı çarpışmış? Ne çarpışmış galiba? Çok büyük geçmiş olsun. Enes. Oy bunları izleyince de işte bir yandan da korkuyorum. motorunda bir şey yok arkadaşlar. Ya abiciğim boş ver motorunu ya. Ay mikrofonu çok Hiç kötü. Şey sen düşün. Hiçbir şey yok motoru. Hiçbir zararı yok. Sen iki ayısı olsun. Bu insan Aynen toplanmıyor arkadaşlar. Ol, Abi öyle olmuyor ya. Düşünce ilk motora koşuyorsun. Oğlum ama yani Hadi. fazla var, ol, yatırma. Açılın kardeşim. Açılın. Açılın, kardeşim. Açılın. Nefes alsın ne insanlar. Biz onu şey olarak... Bir bir yok, Şu evet. Evet. Bir bir şey yok, yok. Yok, yok, yok. Yok, yok, yok. Yok, yok, yok. Yok, yok.